Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan, içeriklerimizden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Altın fiyatları ilgili şu şekilde sizlere bilgilendirme sağlayalım. Altın fiyatlarının son günlerde bir yükseliş söz konusu, bu ons altın artmasına bağlı. Bunu söyleyebiliriz. Ons altın şu anlık bin dokuz yüz lira, bin dokuz yüz dolar seviyelerinde, iki bin doları ne zaman art, e, aşarsa o zaman büyük yükselişin geleceği konuşuluyor. Biz sizlere serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Gram altın alış fiyatı bin altı yüz yetmiş yedi lira, satış fiyatı bin altı yüz yetmiş sekiz lira. Çeyrek altın alış fiyatı iki bin yedi yüz on üç lira, satış fiyatı iki bin yedi yüz altmış üç lira. Yarım altın alış fiyatı beş bin dört yüz on dört lira, satış fiyatı beş bin beş yüz otuz altı lira. Tam altın alış fiyatı on bin yedi yüz seksen lira, satış fiyatı on bir bin yirmi iki lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on bir bin seksen dokuz lira, satış fiyatı on bir bin iki yüz seksen dört lira. on dört ayar altın alış fiyatı dokuz yüz yetmiş lira, satış fiyatı dokuz yüz yetmiş bir lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin iki yüz kırk üç lira, satış fiyatı bin iki yüz kırk dört lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin beş yüz yirmi bir lira, satış fiyatı bin beş yüz yetmiş sekiz lira. Reşat altın alış fiyatı on bir bin kırk beş lira, satış fiyatı on bir bin üç yüz yetmiş yedi lira. Ata altın alış fiyatı on bir bin altmış altı lira, satış fiyatı on bir bin iki yüz yetmiş beş lira. Gram altın yani iki buçukluk altın alış fiyatı yirmi altı bin sekiz yüz doksan dokuz lira, satış fiyatı yirmi yedi bin dört yüz on iki lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı elli üç bin altı yüz elli altı lira, satış fiyatı elli yedi bin yüz üç lira. Ons altın alış fiyatı bin dokuz yüz otuz üç dolar, satış fiyatı bin dokuz yüz otuz dört dolar. Gümüş alış fiyatı yirmi lira on iki kuruş, satış fiyatı yirmi lira on altı kuruş. Hamit altın alış fiyatı on bir bin yetmiş lira, satış fiyatı on bir bin dört yüz on sekiz lira. Bu videomuzda sizlerle izleyicilerimizle birlikte yirmi Eylül iki bin yirmi üç Çarşamba'nın güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.